Merhaba arkadaşlar, bu videoda lityum iyon pilleri sağlıklı şekilde şarj etmenizi sağlayacak çok pratik bir modül inceleyeceğim. Modülümüz şu, oldukça küçük, kompakt bir ürün. 18 mm genişliğinde ve 37 mm uzunluğunda, kalınlığı 1 santimden az bu ürünün. Detaylı görsellerini zaten koyarım. Aynı boyutlarda ve benzer dizilimlerde 2 seri, 3 seri, 4 seri modelleri var. Ayrıca 1 amper, 2 amper, 4 amper modelleri de var. Bendeki model 3 seri 4 amper. Bunu da şu arkasındaki işaretlemelerden anlıyoruz. 3 seri 4 amper. Dizilim çok benzer. Amperi değiştirmek için birkaç direnç değeriyle oynuyorlar. Seri değiştirmek için ne yapıyorlar bilmiyorum. Tek kart 2 seri, 3 seri, 4 seri şarj etmiyor. Hepsini uygun şekilde almanız lazım. Benim burada 3 seri bir bataryam var. Bu bataryanın girişini direkt bağladım bu ürünün çıkışına. Ürünümü artık bir cep telefonu adaptörüyle şarj edebilirim. Şurada benim bir cep telefonu adaptörüm var. Bu adaptörle şarj verdiğim anda Type-C bu arada bendeki. Şurada bir kırmızı ışık yanmaya başladı. Evet, görünüyor. Şarj edebilirim. Bu ışık kırmızı yandığında, CR ışığı kırmızı yandığında şarj işlemi devam ediyor. Ok ışığı var. O yandığında da şarj işlemi bitmiş oluyor. Şimdi ben 3 seri 4 amper olanı inceleyeceğim ama tüm modelleri göstereyim. Tüm seriler için aynı kartı kullanamayız. Kaç seri kullanmamız lazımsa ona göre seçim yapacağız. Şimdi ben 2 seri, 3 seri, 4 seri pilleri burada gösteriyorum ama burada BMS göremiyorsunuz siz. Mutlaka BMS lazım. Bu tek başına bir BMS değil. BMS ile birlikte kullanılabilecek bir şarj aleti. 3 seri için 12.6 voltluk çıkış veriyor. Siz bunu 4.2'ye bölebilirsiniz ama her zaman 4.2, 4.2, 4.2 şeklinde bir voltaj olmayabilir. Birisi 4 voltken diğeri 4.4 volta gitmeye çalışabilir. Bu da yangına kadar gidecek sonuçlar doğurur. Doğru bir şarj aleti kullandığınız halde yangına gidecek sonuçlar doğurabilir. CCCV özellikli bir şarj aleti. Her zaman lityum iyonlarda önerdiğimiz bir şarj aleti bu. Şimdi şarj işlemine geçelim. Biraz önce çok kısa gösterdim ama ben araya bir de şu bazı videolardan tanıyacağınız şu modülü takacağım. Bu modül normalde gerekli değil. Sadece burada şarj akımını göstermek için bu modülü kullanacağım. Şimdi bendeki modül 3 seri 4 amper ama pilimi 4 amperle şarj ettiği anlamına gelmiyor arkadaşlar bu. 3 seri 4 amper kendisinin girişi, maksimum 4 amper girişle besleyebileceğiniz yazıyor. Burada da 3.46 amperlik bir giriş görüyorsunuz şu anda. 3.47 amperlik bir giriş görüyorsunuz. Peki 3.47 amperlik bu giriş benim pilimi kaç amperle şarj ediyor? Buradan bir pens ampermetre yardımıyla bakalım buna da. Zamanla artacaktır değer. 0.6, 0.7 ampere kadar şarj ediyor. Yani 4 ampere yakın girişli veya 3.5 amper şu anda alan bir ürünümüz var ama biz pilimizi 0.6 ile şarj edebiliyoruz. Çünkü giriş 5 volt, çıkış 12.6 volt olduğu için akımın burada düşmesi gerekiyor.
Yine yakından bakalım. Zaten görselini de koymaya çalışırım. 15 wattlık bir girişim var. Yani ben 15 wattlık bir girişim var. Hiç kayıp yoksa en fazla 15 watt alabilirim. Tabii ki kayıplar da var. O yüzden çok hızlı şarj edemiyoruz ama bu zaten çok hızlı şarj edilecek ürünler için değil. Yüksek güçlerde de hızlı hızlı ısınıyor. Ben mesela 1 amperlik 2 amperlik bir cep telefonu adaptörüyle bunu şarj etmenizi, beslemenizi öneririm. Tabii ki bu şekilde şarj işleminiz uzun olabilir. Örneğin 0,6 amperle şarj ediyor. Ürününüzün kapasitesi 2 amper saat civarındaysa 4 saate yakın sürebilir ama birçok işi çözüyor. Bunu bir powerbank ile bile besleyebilirsiniz. Herhangi bir ürünle besleyebilirsiniz. Laptop adaptörüyle besleyebilirsiniz. Her birisi kendi verebildikleri kadar akım vermeye çalışacaklar. Laptop'tan beslediğimde ben daha düşük akım alıyorum. Bu şarj aleti biraz iyi bir şarj aleti. Bundan biraz daha yüksek akım alıyorum. İlla peki şuradan mı şarj etmeniz lazım Type-C'den? Hayır, illa Type-C'den değil. Şurada girişleri de var. 3 voltla 6 voltluk herhangi bir giriş uygulayabilirsiniz o aradan ama Type-C'lerde cep telefonlarında bildiğiniz gibi 5 volt standarttır. 5 voltluk bir gerilim uygulayarak bu ürünü şarj etmeye çalışıyoruz. Şimdi ben bir Excel oluşturdum. Normalde gördünüz 0.6-0.7 ile ancak şarj edebildik 3.5 amper girerken. Arkadaşların burada kafası karışabilir bu ürün kaçla şarj ediyor diye. Excel'i de ekleyeceğim. Excel tamamen tahmini verileri gösteriyor arkadaşlar. Bizim giriş wattımıza göre ben ortalama bir çıkış hesapladım ki bunlar bile iyimser oldu aslında test sonucumuza göre. Benim burada gösterdiğim test sonuçlarından daha hızlı şarj etmeniz mümkün değil bu modülle. Dediğim gibi powerbank ile bile besleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada benim bir tane powerbank'im var. Şimdi bununla besleyelim ürünümüzü ve bununla şarj edelim. Powerbank'in çıkışından 5 voltu alabildiğiniz herhangi bir ürün düşünün arkadaşlar. 5 voltu alabildiğiniz herhangi bir ürünle çıkış alarak bunu şarj edebilirsiniz. Powerbank'im de fena bir powerbank değil. 2.65 amper çıkış veriyor. Pens ampermetrede de 500 miliamperlik bir sonuç görüyoruz. Yani dediğim gibi kaynağın gücüne göre değişiyor. Laptopunuzdan, masaüstü bilgisayarınızın kasasından beslediğinizde daha düşük akımlar olabilir ama burada bir powerbank'le 3 seri matkabı şarj edebilmek veya dışarıda kullandığınız bir ürünü şarj edebilmek de güzel olabilir arkadaşlar. Bu ürünün incelemesi için sizi bayağı beklettim, bunu biliyorum. Çok soran arkadaşlar oldu. Instagram'dan da soruldu, buradan da soruldu. Bazen videoyu düzenlemek mümkün olmuyor. Bazen videoyu çekmek mümkün olmuyor. Bu sebeple sizleri bekletmiş olabilirim. Bu şekilde uzun zamandır beklediğiniz ürünler varsa bana linklerini atarsanız onları da alıp incelemeye çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.